Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte uzun zaman sonra bir video paylaşıyorum. Bu videonun konusu evcil hayvan sahipleniyorum. Evet, bugün sizinle birlikte evcil hayvan sahipleneceğim. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bu arada parayla satılmıyorlar. Çünkü kötü bir amaç biliyorsunuz ki parayla satılması. Her neyse, ben geldim. Elim ayağım titriyor gerçekten. Hepsi çok tatlı. Hangisini seçeceğimi bilmiyorum ama daha çok kedi istiyorum. Kedi, köpek, tavşan fark etmiyor. Hepsine bakacağız çeşitlerine. Ay çok heyecanlıyım. Uzun zaman sonra tekrardan evcil hayvan sahiplenmek çok güzel bir his. Ağlayacağım. Neyse, şimdi hemen girelim ve bir tane çalışana soralım. Sonra bize zaten yönlendirir. Evet, gireyim. Ay hepsi çok tatlı. Eh, merhabalar. Merhabalar. Nasıl yardımcı, <laughs> yardımcı olabilirim? Ee, evcil hayvan sahiplenecektim ben. Hem, tamam o zaman en başa yönlendireyim ben sizi. Oradan tek, teker teker bakarız. Bu arada e, ben şey istiyorum. Kedi, köpek ya da tavşan. Zaten tavşanlardan iki ya da üç çeşidimiz var. Başka fazla yok. Çünkü hepsi gerçekten yani sahiplenildi. Neyse, gidelim. Evet. Şuradan başlayalım. Şimdi şöyle bir kedimiz var. Bu cins kedi. Cinslerini arkadaşlar bu arada bilmiyorum. O yüzden şey yapmayın. <clears throat> Evet, cins kedimiz var bir tane. Ay gerçekten çok tatlıymış. Ben bunu beğendim aslında. Hmm, sevindim. E, o zaman bunu koyayım mı? Yani bunu mu seçeceksiniz ilk seçeneğiniz? Yok, ben daha çok bakınmak istiyorum ama bu favori listeme eklendi. <laughs> Tamam o zaman ben koyayım tekrar yerine. Evet, burada bir tane böyle çok minik. Ben bunu yani Oreo diyorum. <laughs> Çünkü çok yakışıyor Oreo ismi ona. Ay, evet yakışıyormuş aslında. En vereyim işte, böyle bir tavşanımız daha var. Ay bu da çok tatlı. Ay, hepsini alıp gidesim var aslında ama yapamıyoruz maalesef. Maalesef. Ay bu çok tatlıymış. Ama ben tavşan istemiyorum ya. Neyse bu kalsın. Tavşan istemiyorum.
Şöyle geçelim. Böyle bir köpeğimiz var. Bu nasıl? Bu da iyi aslında. Evet. Ay çok tatlı. Ay gerçekten hepsini almak istiyorum. Evet, hepsi çok tatlı gerçekten. Ay çok tatlı. Tamam o zaman ben bunu sahiplenmek istiyorum. Ay, çok tatlı. Gerçekten bunu çok sevdim. Ben iki tane sahiplenmek istiyorum. Bir köpek bir kedi olsun. Tamam o zaman. Ben alayım onu. Gerçekten çok tatlı. Ay, yiyeceğim ya, çok tatlı. Neyse o zaman kediye bakabiliriz, kedilere. Köpek şansımızı doldurdum. Hem burada kedi yok maalesef. Şuraya geçelim. Ay evet. Ay, çok tatlı. Bir göz yok sanırım. Evet, bir göz yok. Bir göz görme engelli. Uf. Gerçekten bunu almak çok isterdim. Ama maalesef alamıyorum bazı şartlardan dolayı. Bu da çok tatlı aslında. Of, hepsini yiyeceğim ama bu bana çok sinirli bakıyor nedense. <laughs> Evet, biraz sinirli o sanki. Neyse bunu da koyayım o zaman. Şu kapılara bakabiliyor muyuz evlere? Tabii ki bakabilirsiniz. Ay çok tatlı. <laughs> Minnak. Hmm, evet burada sanırım hamster ve kuş var. Geçelim o zaman buraya. Şöyle bir kedimiz var. Gördüğünüz gibi. Ay. Ehem, kedimiz var böyle. Hmm, sanırım o ilk baktığımız kahverengi bu cins, yani kardeşler sanırım. E, evet kardeşler onlar. Hmm, çok tatlış. Evet, bunu da çok beğendim aslında. Ay çok beğendim. Em, gerçekten üç şansım olsaydı üç tane alabilirdim. Ve ben bunu çok beğendim aslında. Ben ilkine gözüm kaldı. O yüzden ona da tekrardan bir bakmak istiyorum. Em, o zaman tekrardan bakabilir miyiz? Yoksa bunu alacağım. Tamam. İlk baştakine gidelim. Arkadaşlar biliyor musunuz? Hepsini almak istiyorum ama maalesef alamıyorum. Evet. Ay çok tatlı. Evet, ben bunu almak istiyorum. Tamam o zaman sahiplenmek istiyorsunuz. O zaman üst kata gidelim ve kimliklerini çıkartalım. Tamam. Kimliklerini çıkartalım. Ay çok tatlısınız, yerim sizi. İsimde karar veririm artık. <laughs> Evet.
Aslında biliyor musunuz, gri de gözüm kaldı. <laughs> Ama ben bunu almak istiyorum. Yani ilk seçenek her zaman doğrudur diyerek. O zaman ikinci katta görüşürüz. Evet, geldik. Şimdi şöyle geçelim. Evet, bu arkadaş sizin yardımcı olacaktır. Ben öbür hayvanların pet sorununa bakacağım. Tamam o zaman. Verebilirsiniz. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Evet. Hav hav hav. Miyav. Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ee, arkadaş beni buraya yönlendirdi. Kimliklerini çıkartacakmışım. Evet, bu köpeğin zaten bitti. Şöyle vereyim hanımefendi. Hanımefendi, alabilirsiniz. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Haydi kuzular, gidiyoruz. Evet. İlk kedimizden başlayalım o zaman. Tamam. Evet, kedi şeyini alalım. Şöyle. Ay kafam çıktı, pardon. Bunu atalım biz. Nerede var çöp? Nerede? Neyse, bu kafamız var olduğu için bunu şey yapıyoruz. Tekrardan çıktı sanırım. Tekrar. Evet. Kedimizin kimliği çıktı. Tamam. Şöyle size vereyim. Hatta poşet alalım ve poşete koyalım kimliğini. Şimdi köpeğimizde sıra. Tamam. Kediyi ben alayım şöyle. Evet. Şöyle kedininkini koyalım. Şimdi köpeğimizde. Köpeğimiz tam çıkmadı. Boyu uzun olduğu için. O yüzden tekrardan yapıyorum. Evet. Köpeğimizin de kimliği çıktığına göre ben şimdi onların kontrollerini ve yenilerini yapacağım. Yani aşılarını. Tamam. Size Hanım. Şöyle. Evet. Aşılarını yaptım. Tamam. Size hemen şöyle bir taşıma çantası vereceğim. Şöyle koyalım. Evet. Taşıma çantanız, buyurun. Ay çok teşekkürler. Ne zahmet ettiniz. Ay yok, ne zahmeti canım. <laughs> Şöyle ben alayım. Koyayım şöyle. Tamam o zaman. Ee, her şeyini yaptığınıza göre gidebilirim sanırım. Tabii ki gidebilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.